Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lima Lojistik'te röportajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Bölge bölge konuk oluyoruz ve harika sohbetlere birlikte imza atıyoruz. Bilgi havuzumuza, dijital bilgi ansiklopedimize yüklemelere devam ediyoruz. Şimdi Eskişehir'deyiz. Ümit Bey, öncelikle çok teşekkür ediyoruz Lima ailesi olarak bizleri buralara davet ettiğiniz için, ev sahipliğiniz için.
Biz teşekkür ederiz aslında yani sizler de iştirak ettiğiniz için, kabul ettiğiniz için.
Çok sağ olun. İnşallah Eskişehir'e de geleceğiz. Eskişehir'de de sizleri ziyaret edeceğiz.
Her zaman.
Çünkü biz Eskişehir'i de çok seviyoruz. Biz sizi kısaca bir tanımak isteriz.
<clears throat> İsmim Ümit Yılmaz. 1975 Eskişehir doğumluyum. Sektöre bizim kurucu ortak arkadaşlarımızla beraber yine uluslararası bir kurye şirketinde 2000 yılında başladım. Yaklaşık 25. yılım bu sene. 25 yıldır uluslararası lojistik sektörüyle devam ediyoruz. Seviyorum bu işimi. Çok ya bilmiyorum hani hiç aslında hayal ettiğim bir meslek değildi üniversite okurken ama iyi ki diyorum lojistikte olmuşum. İyi ki bu işin içerisine girmişim. Her gün aynı işi yapıyorsunuz ama her gün başka bir aksiyon, her gün başka bir hareket. Bilmiyorum hani beni herhalde dinç tutuyor diyorum bu meslek. <laughs> Seviyorum açıkçası. Uzun yıllardır Eskişehir'de devam ediyoruz. Daha doğrusu Eskişehir ve diğer hizmet verdiğimiz bölgelerle.
Evet, bölge bölge diyoruz ama işte Cenker Bey'le konuştuğumuzda ve dostlarla konuştuğumuzda da hep aynı şeyi dile getiriyorum. Evet, 11 bölgede varız. Hatta ben bir espri yaptım. Artık 12. sene 12 bölge olmak zorunda, <laughs> 12 şube olmak zorunda dedim ama sonra baktığınızda işte Ankara'dan Samsun'a, Adana'dan neredeyse Muş'a varana kadar olan süreçlerde, Eskişehir'de de böyle. Aslında tüm Türkiye'yi doğru noktalarda, stratejik noktalarda aslında kaplamış bir Lima görüyoruz. Bu da çok büyük bir avantaj. Çünkü buradan yetişebildiğiniz kadar sürdürebiliyorsunuz. Yetişemediğiniz yerde zaten o bölgeler mutlaka kendiliğinden şubeleşecek ve oralar açılacaktır.
Evet.
Ben hemen müsaadenizle soruma geçmek istiyorum.
Buyurun.
Eskişehir bölgesine genel müşteri yapısı, bölgenin lojistik durumu gibi güncel ve genel konuları biraz sormak istiyorum.
Tabii ki.
Eskişehir'in hani birçok alandasınız, konuşuyorsunuz ve Lima içinde de bu tartışılıyor. Eskişehir bölgesinin diğer bölgelere göre bir farkı var mıdır? Yani müşteri yapısının bir farkı var mıdır?
Yani Eskişehir'in müşteri yapısı aslında tek bir sektörle adlandırmak zor. Hani mesela bir Bursa'da işte tekstil ve otomotiv diye adlandırabilirsiniz ama Eskişehir şu anda ana hedef olarak aslında havacılıkla ön plana çıkmaya çalışıyor. Hedefleri arasında Eskişehir'in havacılığın bir sanayi kenti olmak istiyor. Biliyorsunuz Eskişehir'de havacılık konusunda da iki tane büyük firma var Türkiye'de ismi olan. Şu anda da yeni yatırımlar Eskişehir'e duyuyoruz. Otomotivle ilgili bir yatırım söz konusu. Elektrikli otomobil fabrikası kuracağı yönünde ama bunun haricinde genel olarak makine, gıda sektörü için yine işte fırın tesisleri üreten firmalar, yine hizmet verdiğimiz Kütahya bölgesi ağırlıklı olarak seramik ve çini, Bilecik bölgesi yine mermer üzerine. Ama Eskişehir için sanayi işte büyük yine beyaz eşya üreticileri ve bunların getirmiş olduğu yan sanayiler, otomotiv sektörü bir karma bir potansiyele sahip. Dolayısıyla da Eskişehir'in de lojistik konumu olarak aslında baktığımızda güzel bir konumda Anadolu içerisinde. Hem İzmit Limanı'na olan yakınlığımız, hem Gemlik Limanı'na olan yakınlığımız, havalimanına olan yakınlığımız Eskişehir için aslında lojistikte avantaj sağlıyor. Şu anda en çok kullanmaya isteyip de kullanamadığımız aslında demiryolu var. Umuyorum kısa zamanda o da olursa Eskişehir için çok güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemde de.
Çok haklısınız, çok önemli bir konuya değindiniz. Aslında en basit deyimiyle Eskişehir'in Türkiye'deki raylı sistemleri çoktan çözmüş olması gerekiyordu.
Evet.
Yani bugünkü jeopolitik konumuna baktığımızda da Türkiye'nin aslında Eskişehir'in raylı sistemi çoktan altyapısını hazırlamış, bitirmiş olması gerekiyordu. Ama orada insana yatırım var. Yani insan taşımacılığına yatırım var ama yük taşımacılığına yok maalesef.
Evet.
Peki bu konuda sizce Eskişehir'de ne eksik?
Ya aslında Eskişehir'de demiryolu için yakın tarihlerde ya geçtiğimiz dönemde diyeyim daha doğrusunda bir istasyondan normal özellikle konteyner taşımacılığı üzerine deniz yolunda bir yatırım yapıldı. Bununla ilgili bir aksiyon alındı. İşte Yeşil Lojistik projesi üzerine. Ancak şu andaki mevcut tren yoluyla limanlardan buraya taşımanın müşteriler için istenen performansı sağlayamadığı için maalesef ki çok kullanamıyoruz. Hatta şu an için hiç kullanamıyoruz diyebilirim. Ama bununla ilgili birçok firmanın da beklentisi var. Özellikle yoğun yükleme yapanlar hem lojistik maliyetlerini daha minimize etmek hem de hakikaten karayollarındaki özellikle tır trafiğini azaltmak adına daha faydalı olacağı kesin. Umuyorum hani bu yatırımlar kısa zamanda istenen seviyelere ulaşır, istenen performanslarda hizmet verilmeye başlanır. Herkes kullanmak için hazır bekliyor işin doğrusunu söylemek gerekirse.
Size çok özel bir soru sormak istiyorum diğer arkadaşlardan.
Buyurun.
Şimdi malum bölgeler var. Her bölgenin de kendine ait bir iç güzelliği, iç dinamikleri var.
Evet.
İşte şu anki içinde bulunduğumuz Bursa bölgesinin evet otomotiv sanayinde çok daha farklı yere gitti. İşte Ankara'nın baktığınızda özellikle silah sanayinde, savunma sanayinde çok iyi yerlere gitti. Adana bölgesinin işte konumundan dolayı çok çalışmalar, potansiyel bir müşterisi olduğu tartışmaz. Ben Eskişehir'in de çok güzel müşterileri olduğunu biliyorum ama soru şöyle gelecek.
Evet.
Aranızda konuşurken evet ya şu bölgede olsaydım ben çok daha başarılı olurdum. Ya senin bölgen benimkinden çok daha güzel dediğiniz noktalar oluyor mu?
Açıkçası şu ana kadar hiç olmadı işin doğrusunu söylemek gerekirse. Doğma büyüme Eskişehirliyim. Eskişehir'i gerçekten çok seviyorum.
Yüz ölçüm olarak da aslında Türkiye'nin en büyük organize sanayilerinden birine sahip Eskişehir. Vallahi ne yalan söyleyeyim, hiç düşünmedim de aklıma da gelmedi açıkçası.
Bizim bütün sohbetlerimiz aslında spontane sohbetler biliyorsunuz.
Evet, evet.
Hani Loji TV ya da Recep Koca böyle anılıyor. Böyle spontane sorular soruyorum. Seviyorum böyle spontane sorular sormayı. Bizim Eskişehir'de çok kıymetli bir dostumuz var. Umut diye bir kardeşimiz var ve bir madenci. Ben Eskişehir'in maden anlamında da çok iyi yerlerde olduğunu biliyorum. Lima ve maden taşımacılığı dediğimizde Lima nerelerde ya da nereye gidebilir, nereye evrilebilir?
Maden taşıması ağırlıklı olarak zaten deniz yolu üzerinden gidiyor. Genelde evet, maden taşıması olarak işte Kütahya bölgesi de aynı şekilde. Baktığınızda Kütahya ve yolu üzeri özellikle manyezit ve benzeri türevlerde, yine Eskişehir Sivrihisar tarafında işte kedi kumu diye adlandırılan sepiyolit ve benzeri türevlerde maden yüklemesi çok fazla. Şu an ağırlıklı olarak deniz yolu baktığınızda. Biz de bu konuda zaten Lima Lojistik olarak tüm uluslararası lojistik ihtiyaçlara hizmet ve yani servis verebilecek kapasiteye sahip olduğumuz için müşterilerimizin bu konuda neye ihtiyacı varsa hepsi için kendilerine yardımcı oluyoruz ve çalışıyoruz da. Şu an için bir problem <laughs> gözükmüyor doğrusu söylemek gerekirse.
Harika. Bir de böyle bir sahadan bir anekdot alayım. Sizi böyle en çok heyecanlandıran bir anekdot alayım.
Valla evet, güzel bir soru sordunuz. Böyle bir anda cevap verebileceğim bir konu değil ama böyle bir şey anı ya da böyle bir yaşadığımız bir işle ilgili mi?
Lütfen, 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 lütfen. Çünkü anekdotlara ben değer veriyorum. Bizi gençler izliyorlar ve bu anekdotlarla aslında bu gençler yoğruluyor.
Ama aslında beni en çok yani sahada böyle heyecanlandıran diyeyim. Özellikle işte hani çalışmayı çok istediğimiz bir müşteri varsa onunla yapmaya yani bir görüşme yapmaya gitmeden önce açıkçası çok heyecanlanıyorum. Yani her aslında görüşme ilk heyecanımla gidiyorum. Yani ilk satışa çıktığım zamanı hatırlıyorum. 2006 yılıydı sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. O heyecanı aslında her müşteriye gittiğimde yaşıyorum. Sahada olmak benim için zaten baktığınızda aslında başlı başına bir aksiyon ya da hareket diyebilirim. Yani sahada olmak zaten çok seviyorum. Ofiste oturmak çok, evet ofiste de iş yapıyoruz mutlaka. Yani sürekli bir mail trafiğimiz var, WhatsApp trafiğimiz var, telefon trafiğimiz var. Ama benim en büyük hani işte anekdot ya da hani bir şu anda hani hemen söyleyince aklıma bir şey gelmiyor ama sahada olmak benim için yeterli heyecan vermek adına.
Eskişehir'de sizi ziyaret ettiğimizde o zaman bu konuyu çalışıp konuşuruz.
Mutlaka, kesinlikle katılıyorum.
Son olarak şunu da konuşalım dediğiniz bir şey varsa onu da sizden almak isterim.
<laughs> Buyurun. Vallahi çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok mutlu oldum açıkçası. Hem sizlerin de bu konuda aslında lojistiği tanıtmak anlamında insanların lojistiğe olan ya da gençlerin lojistik üzerine olan uluslararası pazarlama, dış ticaret, lojistik aslında hepsi bir bütün, hepsi bir partner baktığınızda. Buna teşvik etmek anlamında da güzel işler yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum hep beraber birlikte müşterilerimizle, sizlerle çok güzel işler yapmaya da devam edeceğiz.
Türkiye sizlerle lojistiğiyle aslında çok güzel yerlere gelecek. Sürekli dile getiriyorum. Aslında Türkiye'de lojistik Dördüncü parti, beşinci parti ve altıncı parti lojistik evriliyor, koşuyor. Çünkü sizler müşteriye çözüm üretiyorsunuz. Müşteriye gel bu bölgede üret, ben bunu dünyanın her yerine gönderirim, gönderebilirim, götürebilirim, taşıyabilirim sistemini oturtmak zorundasınız.
Evet.
Çünkü ham maddeye yakın olmak üretim için inanılmaz zevkli.
Kesinlikle.
Çünkü bir maliyet avantajı. Ama müşteriye de yakın olmak gerekiyor. O terazinin dengesi kısmı.
Evet.
İşte burada da lojistikçiler devreye giriyor. Çünkü taşımanın birçok modu var ve A noktasından B noktasına giden iki kişinin maliyetleri bazen inanılmaz çok yüksekken inanılmaz çok düşük olabiliyor. Bu da işte sektör deneyiminden ve coğrafyayı biliyor olmasından ve yapısından kaynaklanıyor.
Evet.
Dolayısıyla Lima Lojistik'in Türkiye'ye mutlaka katacağı çok nokta var. Ben inanıyorum ki Eskişehir bölgesinde de birçok müşteri evet ya ben artık bunu Eskişehir'de üretebilirim, üretmem gerekiyor diyebilecek seviyeye gelecektir. Ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Ben teşekkür ediyorum çok her şey için.
Loji TV dostları, röportajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji TV'de kalın.